Ayshan Ojaghverdiyeva podyumda.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Gerçekten de bir kız arkadaşım, hatta geçmiş sezonların bir yarışmacısı.
Hı.
Butik açıyor. İlk denemesini ben yapayım dedim.
Hı.
Buraya giydim geldim.
Oradan bir kıyafet mi aldın? Anlamadım.
Yok, onun açılışına gidiyorum. Onun yaptığı...
Açılışına gidiyorsun. Peki gel. İlk denemesini diye duydum. Yanlış duydum demek.
Ah yok. Evet, öyle <laughs> söyledim.
Tamam. Yağmur.
Ayşen'cim yüzün çok güzel görünüyor. Saçların ve yüzün çok beğendim.
Öykü Hanım'a özendim <laughs> saçta.
Kuaföre ısrarla Öykü <laughs> Serter saçı istiyorum diye.
Bu arada geçen garip bir benzerlik yaptılar. Bir resim paylaştım, size benzettiler. Ben de dedim ne mutlu bana.
Allah Allah.
Böyle bir saçla çıkayım dedim.
Daha da üstüne gitti.
Güzel saç. Yani kurtarıcı.
Aynen güzel olmuş. Saçın ve makyajın çok güzel görünüyor.
Sizi de gördük. <laughs>
Ben elbisenin üst kısmını beğendim. Şu geniş gelen omuzlarını. Evet çok çekiştirdin. Uzun olması da güzel ama içinin astarı da tamamen uzun olsaydı bence daha güzel görünürdü.
Açıklamasını yapacağım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim aslında bugün giyeceğim elbise tamamen farklıydı. Yalnız ben de bir terzi vakası yaşadım. Bunu son anda normal bir elbiseyle çıkmaktansa bunu gerçekten bir arkadaşımdan istedim. Gerçekten bir butik açıyor. Sağ olsun bana yardımcı oldu. Bugün bunu giymek mecburiyetinde kaldım ama mutluyum. Sağ olsun. Onu da bir söyleyeyim dedim.
Yani kötü değil, sadece içindeki astarı da uzun olsaydı daha da iyi olurdu.
Teşekkür ederim.
Selay.
Ayşen'cim ben senin tarzını, klasik giyim tarzını zaten her zaman için beğeniyorum. Çünkü kıyafetleri güzel taşıyan bir vücudun var. Güzel bir askısın bu konuda. Ben seni beğendim. Asil duruyorsun, güzel duruyorsun.
<clears throat>
Bir kusur da göremedim.
Teşekkür ederim.
Saçların da değişik olmuş. Sen normalde bu tarz saç yapmazsın. Çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Seninle ilgili de şunu söylemek istiyorum. Çünkü ben bugün hep böyle yapacağım. Seni tanıdığım için de çok mutluyum.
Kendimi sana yakın buluyorum. Hiçbir zaman senden negatif bir elektrik almadım. En başından beri, ilk günden itibaren. Bu yarışmadan sonra kesinlikle görüşeceğim insanlardan birisin. Seni tanıdığım için de çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Dilerim her şey gönlünce olur.
Hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah biz de görürüz, yanınızda oluruz o günlerde.
İnşallah.
Hem kötü hem güzel günlerinizde İnşallah yanınızda olurum ben de.
Amin amin.
Çok teşekkür ederim.
Yeşim.
Kıyafetini beğendim. Çantan da yok. Yani yok işte. <laughs> Güzel yani. Bilmem, beğendim ben seni. Yüzünü çok beğeniyorum zaten. Çok güzel bir kadınsın.
Bu beğenilme karşılıklıdır bu arada. Ben de seni çok beğeniyorum. Ya hepinizi beğeniyorum ama tarz olarak gerçekten şimdi hakkını yememek lazım.
Tarzını o kadar <laughs> beğenmiyorum da.
<laughs>
Yani bu yarışmada en beğendiğim yüzlerden birisin. Bunu kesinlikle rahatlıkla söyleyebilirim. Bugün de gayet güzel ve şıksın.
Teşekkür ederim. Sağ ol Yeşim.
Meral.
Ne kadar böyle sistemkar konuşsan da bence çok şık görünüyorsun. Öbür elbisen nasıldı bilmiyorum ama iyi ki bu elbiseni giymişsin. Ben saçının sadece üst tarafını çok şey buldum.
Kabarık.
Bilmiyorum, belki de yuvarlak bir yüz hattın var ya, o yüzden öyle görünüyor.
Uğur duymasın.
Ayshan, ben çok fazla arkadaş canlısı bir insan değilim açıkçası. Ama senin bilmiyorum kalbini çok sevdim. Şu an seni tanıyorum ve bundan dolayı çok mutluyum. Herhalde bu yarışmada da bana arkadaş olarak katılan şey sen oldun. İnşallah daha iyi olur. Ben de hayatında başarılar diliyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim. İnşallah o başarıları beraber görürüz. Meral.
Hepimiz.
Daha yeni tanışıyoruz doğru ama ben de normalde hemen ısınabilen bir insan değilim.
Evet.
Hatta bu yüzden çok tepki gördüm hayatımda.
Ben de öyleyim.
Asosyal dediler bana ama benim birisini ilk önce tanımam lazım, ondan sonra konuşmam lazım.
Evet. Evet.
Sen de o insanlardan
Birazcık aynı olduğumuz için galiba oldu. Ve gerçekten yaşına göre de çok olgun olduğunu düşünüyorum. Bazen çocuk, bazen olgun. Güzel, iyisin yani.
çok teşekkür ederim Meral.
Rica ederim.
Bahar.
İyi ki tanımışım sizleri.
Güzel görünüyorsun. Seni zaten hep çok seviyorum. Yani ilk geldiğin gün değildi çünkü o zaman çok kışındı.
Benim sana itiraflarım olacak bugün.
Ha.
Edebilir miyim
Tabii.
Aslında seni hiç sevmedim.
Öykü Hanım? <laughs> Olsun.
<laughs> Filan.
Ben seni seviyorum.
Hayır hayır sen.
Yok, şöyle bir şey söyleyeyim. İlk gün geldiğimde o hediye gerçekten hani Hani o kötü anlamda, anladığın anlamda getirmek istememiştim. Ondan sonra kızlar da biliyor, herkese git. Çünkü ben de normalde çantamda ayna taşıyan bir insanım.
Hayır, ayna güzeldi, peçete kötüydü.
Ondan sonra işte. <laughs> Ondan sonra bütün kızlara da hediye ettim içeride. Onlar bunu yanlış anlamadılar. Ve o günden beri gerçekten ben insanları kırmayı seven bir insan değilim. Kırılmayı da sevmiyorum. Dün birazcık sana kırıldım. Ama onu gerçekten kötü niyetle getirmemiştim Bahar'cığım. Seni tanıdım. Gerçekten yeri geldi çok güçlü durmak zorundaydın. O günden beri ben de senin üstüne gelebilirdim ama ilk yaptığım hareket yüzünden sana karşı birazcık mahcuptum. O da sen yanlış anladığın için. Seni çok seviyorlar. Azerbaycan'da da hatta çok şey yapıyorlar.
Ay, ben de onları çok seviyorum.
Bize Bahar'la resim gönder.
<laughs> Biliyorum ikimizi kolajlıyorlar böyle kafalarımız.
Çıkışta evet. Ya Bahar'ı da çok <laughs> seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Herkesin farklı farklı karakterleri var.
Teşekkür ederim.
Kendilerine göre. Hatta ilk geldiğimde ben buraya çıkmadan önce o ayna meselesinde Yağmur'la sen kırmızı bir şey giymiştin. Yağmur da beyaz bir elbise giymişti.
Evet, benimki kırmızı bir şeydi ama.
Çıkıp burada şarkı söylüyordunuz. <laughs> Şaka mı bunlar diye demiştim. Ama sizin aranıza gelince gerçekten tatlı olduğunuzu fark ettim. Gerçekten çok içten insanlar.
Teşekkür ederiz. Zaten ben de buradan insanlara şu mesajı da iletmek istiyorum. Yani buradaki 7 kız da aslında birbirinden çok tatlı. Zaten çok tatlı olmasaydık bize bu şansı vermezlerdi. Hepimiz tatlıyız ve bu podyumda podyumun bize verdiği şansla birazcık şımarıyoruz. Yani bu sokaklarda da bu şekilde gezdiğimiz anlamına falan gelmez. Ben en başından beri çok tepki aldım ama ben sadece buranın tadını çıkarmaya çalıştığımı düşünüyorum. Zaten bu gibi hareketleri yapabileceğim tek yer ve tek masalsı yer aslında bu podyum. Teşekkür ederim bana bu şansı veren herkese. Bize biraz anlayışlı olun yani.
100.000 lira.
Geldiğimde buraya butik hakkında bahsetmiştim. İnşallah oraya
Kendi butiğini açmak istiyorsun.
kendi butiğimi harcayacağım.
Peki, hazırsan geçebilirsin.
Hazırım Öykü Hanım. Çok teşekkür ederim.
Bol şans. Rica ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Ne haber?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi. Güzel surat. Sen bu yarışmanın güzel suratısın.
Teşekkür ederim Hakan Bey. Kıskandılar. <laughs> Bugün kıskanmayın lütfen.
Hasetlenmeyin. Hepiniz ayrı güzelsiniz. <laughs> Artık az zaman kaldı. Sen de sona kalan yarışmacılardansın. Zaten bugüne kadar konuşacağımız her şeyi konuştuk. Akşam gala hepiniz hakkında hayırlısı neyse o doğrultuda gitsin.
Al sana bir 7.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Evet, eminim bütün Azerbaycan oyun verecek sana.
İnşallah.
İlk defa final içinde bir yarışmacı Azerbaycan'da kalıyor ve bakalım yani çok merak, hakikaten merak ediyorum. Yani bizim tahmin ettiğimiz şeyler yarışmacıların birinci hiçbir zamanda olmadı. <laughs> Aslında All Star'da da oldu benimki tahmin ettim. Nur senindeki herhalde aynı düşünüyoruz. All Star'da tahmin ettiğin yarışmacı birinci oldu değil mi? Benimdeki Ayşenur. Ama sadece o zaman tuttu. Öncedeki yarışmacı hiçbir zaman da olmadı. Bakalım halk ne diyecek? Nasıl oyun verecek? Neye göre oyun verecek? Çok merak ediyorum. Bugün çok güzel görünüyorsun. Elbisen çok yakıştı.
Teşekkür ederim İvan Hanım.
Saç, makyaj, 8 veriyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun İvan Hanım.
Hoş geldin. Ay balam, ay kız.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Ne güzel saçların olmuş. Bugüne kadar neredeydi o saçlar?
Öykü Hanım'a özendim. <laughs> Bilmem.
Kim yaptı bunu?
Uğur abi yaptı.
Uğur kovuldu.
O kovuldu.
Ama Uğur gitsin artık.
Hep beraber gidiyoruz ya, o da bizim peşimizden gelir herhalde. <laughs> Burayı beklemez diye umut ediyorum.
O da yoruldu ve şişti.
Canım Ayşancığım.
Nur Hanımcığım.
Senin de bende bıraktığın intiba çok şeker. Ne diyeyim? Güzel Azerbaycan kızı. Çok sakin, saygılı. Güzel, hoş bir bayansın. Senin de hayatta tüm istediklerin inşallah.
İnşallah hepimizin.
Hepinizin. Ödül almak tabii ki çok güzel bir şey. Yani hem maddi anlamda, manevi anlamda ama bana göre hepiniz aslında burada ödüllüsünüz. Öyle düşünün.
Burada olmak bile çok güzel Nur Hanım.
Çünkü 7 kişi finale kaldınız. Finale seçilenler en iyiler kalır. Tabii ki biriniz alacaksınız. Almayanlar da bunu çok üzülmesin. Bu hani kısmet, şans, kısmet meselesi. Yine de ben diyorum ki siz ödüllüsünüz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Seni seviyorum.
Ben de sizleri çok seviyorum Nur Hanım. Sağ olun.
Ah, sana bir kalp, bir 7.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu yarışmaya başvurduktan sonra buraya ilk çıkış ve başvuru arasındaki dönemde gerçekten birazcık psikolojik olarak bazı şeylerden etkilenmiştim. Buraya geldikten sonra artık sürekli bazen kötü notlar, kötü yorumlar almak bile hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim. Çünkü artık uğraşacak, psikolojimi bir yere yönetecek bir sebebim vardı.
Onun için gerçekten siz farkında olmadan beni güçlü yaptınız. Çok
Ya ne güzel.
Ay bizi kim güçlü
teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür
yapacak anacığım
Siz zaten
ederiz.
ben?
güçlüsünüz. Siz zaten güçlüsünüz.
Beni kim yapacak güçlü?
Ne mutlu bize.
Sinir kalmadı.
Ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederim bu yüzden sizlere. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hadi puanını iste.
Evet, sona saatler kaldı. Benim tarzımı beğeniyorsanız adımı yazıp 6688'e göndersiniz. Çok sevinirim. Bay bay. <laughs> Çok sağ olun.